Dünyada şimdiye kadar en çok insanı bir araya toplamış miting ve gösterilerin kaç kişiyle gerçekleştiğini öğrenmek ister misin? O zaman izlemeye devam et. İlk sıradaki sayı inanılmaz. Kulaklarına inanamayacaksın. 10. sırada 5 milyondan fazla katılımcıyla 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Türkiye 2016. 2016'daki darbe girişimine karşı Türkiye genelinde milyonlarca insan sokaklara çıktı. Demokrasiyi savunmak için toplanan bu kalabalık milli birliğin güçlü bir sembolü haline geldi. 9. Kara Nazar'ın translasyonu. Manila, Filipinler, 2024. 6 milyondan fazla Katolik, mucizevi Kara Nazar'ın heykeline dokunmak veya görmek için bir araya geldi. Filipinler'deki bu geleneksel etkinlik halkın derin inancını ve tutkusunu yansıttı. 8. Papa Francis'in ziyareti. Manila, Filipinler, 2015. Papa Francis'in yönettiği bu ayin 6 milyondan fazla Katoliği birleştirdi. Tarihteki en büyük papalardan biri olan Francis adına gerçekleşen bu buluşma inancın birleştirici gücünü ortaya koydu. 7. Ayetullah Hümeyni'nin cenazesi. Tahran, İran, 1989. İran devriminin lideri Hümeyni'nin ölümü üzerine 10 milyon insan toplandı. Bu cenaze onun siyasi ve dini etkisinin derinliğini gösterdi. 6. Mursi karşıtı protestolar. Kahire, Mısır, 30 Haziran 2013. 14 milyon kişi Başkan Muhammed Mursi'nin istifasını talep etmek için sokaklara döküldü. Bu protesto Mısır'ın modern tarihinde bir kırılma noktası oldu. 5. Annadurai'nin cenazesi. Chennai, Hindistan, 1969. Tamil Nadu'nun sevilen ilk başbakanı Annadurai'nin ölümü 15 milyon kişiyi cenazesine çekti. Bu Hindistan'daki en kalabalık yas törenlerinden biriydi. 4. Erbaen Hac. Kerbela, Irak, 2016. 25 milyon Şii Müslüman İmam Hüseyin'in şehitliğini anmak için Kerbela'ya yürüdü. Bu hac dini birlikteliğin ve inancın güçlü bir örneğiydi. 3. Erbaen Hac. Kerbela, Irak, 2015. 27 milyon katılımcıyla gerçekleşen bu hac, İslam dünyasının en büyük yıllık etkinliklerinden birisidir. Şii Müslümanlar dayanışma için bir araya geldi. 2. Kumbh Mela, Prayagraj, Hindistan, 10 Şubat 2013. 30 milyon Hindu kutsal Ganj Nehri'nde arınma ritüeli için toplandı. Bu festival maneviyatın ve geleneğin inanılmaz bir göstergesiydi. İlk sıradaki gösteriye geçmeden önce sen de tahminde bulun. Videoyu likelayıp kanala abone olmayı da dert etme. Hiç sorun yok. Ve birinci sırada yine Kumbh Mela, Prayagraj, Hindistan, 4 Şubat 2019. 50 milyon kişiyle tarihin en büyük insan topluluğu olarak kabul edilen bu etkinlik, Hinduların ruhsal kurtuluş arayışını simgelemektedir.